Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün din kültürü ikinci dönem birinci örnek e, soruları çözeceğiz. Bakanlık sorularımızı çözdük. Lütfen önce onları çözelim. E, bu ikinci alternatifi Eskişehir İl Milli Eğitim hazırlamış. E, Ege genelinde kullanılan bir yazılı size de çıkabilir. Lütfen dikkatle izleyelim. Evet, selamlaşma ile ilgili önce sorularımız var. Selamlaşma adabına riayet etmekle alakalı. Aşağıdaki boşlukları iletişim kurarken ve selamlaşırken uygulamanız gereken kurallara uygun olarak doldurun. Yolda karşılaştığın arkadaşı sana Esselamu Aleyküm derse ona ne söylersin? Ne diye söylersin sevgili öğrencilerim? Selam veren birisine aleyküm selam diye, değil mi? Evet, aleyküm selam, hatta ve aleyküm selam gibi iki türlü de cevap verebilirsiniz. Soru sormak için yanına uğradığın öğretmenine sorunu sormadan önce ne söylersin diye söylüyor. Evet, soru sormadan önce ne yaparız? Selam veririz değil mi? Merhaba deriz, selamun aleyküm deriz. Evet, soru sormadan önce evet selam veririm. Direkt yanına varır varmaz öğretmenim şu neydi diye sormazsınız değil mi? Selam veririm yazarsınız. Sosyal medyada bir arkadaşının fotoğrafının altına hakaret içeren yorumlar yazan arkadaşına ne söylersin sevgili öğrencilerim? Ne söyleyebiliriz? Kavga etmek, hakaret etmek e, gerek yok. Çünkü bakın bazıları size bilerek hakaret edip siz onu hakaret edince e, mahkemeye verebiliyor. Bundan kazanç sağlayan insanlar var. Arkadaşınız bile olsa sevgili öğrencilerim. Buna dikkat edelim. Sosyal medyada kesinlikle hakaret etmiyoruz. Sadece ne yaparsınız? Bakın bunun yanlış olduğunu söylersiniz. Yanlış olduğunu evet söylerim. Evet ikaz ederim dersiniz. Kaldır dersiniz. E, sil dersiniz. İkaz ederim. Bakın daha da çirkinleşirse ondan sonra yasal yollara başvurabilirsiniz. Fakat kesinlikle size aynı şekilde hakaret ederek karşılık vermiyorsunuz sevgili öğrencilerim. Ee, yani şunu da söyleyebilirsiniz mesela. Bunun suç olduğunu da söyleyip karşı tarafa suç olduğunu e, söylemek, söylerim dersiniz. Yani çünkü suç olduğunu ifade ediyorsunuz. Hala devam ederse de sevgili öğrencilerim bu sefer yasal yollara ne yapabilirsiniz? Başvurabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Birlikte yer aldığınız bir fotoğrafını sizden izinsiz bir şekilde sosyal medyada paylaşan arkadaşınıza ne söylersiniz? Evet, yine yanlış olduğunu ne yaparsınız? Söylersiniz. Yanlış olduğunu söylerim. Daha sonra kaldırmasını isterim. Değil mi? Evet, kaldırmasını isterim. Evet. Tekrar bakın bunun da yine suç olduğunu, evet, kişisel resimlerin, bilgilerin paylaşılmasının suç olduğunu söylerim. Bakın bunların üçünü de yazmaya çalışacağım. Özellikle suç olmaya sonra bırakıyorum ki bundan sonra artık yasal yollara başvuracağız. Sen konuşurken seni dinlemeyip sözünü kesen arkadaşına e, nasıl cevap verirsin sevgili öğrencilerim? Ne söyleyebilirsiniz?
E, seni dinlemiyorsa yani sizin de e, yani karşılıklı dinlemekle alakalı olacağını kibarca söylemeniz lazım. Bunu nasıl söyleyebilirsiniz? Yani iletişimin en önemli kısmının evet birbirimizi dinlememiz gerektiğini. Evet, birbirimizi dinlememiz evet gerektiğini, evet, daha sonra mesela sırayla konuşulması gerektiğini söylerim diyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Bakın sözünüzü kesiyor sürekli. Bakın e, sen beni dinlemelisin, ben seni dinlemeliyim. Sırayla konuşmalıyız. İletişimde önemli olan birbirimizi e, dinlemek gibi ifadelerle ne yapmalısınız? Kendinize e, ifade etmelisiniz. Burada bakın bunları niye sürekli yazıyoruz? Kesinlikle burada hakaret bakın olmayacak. Derdimiz e, bu. Sinirlenmek, hakaret etmek yok. Gerekirse susun. Bu arkadaşınıza ne yaparsınız? Böyle arkadaşınıza baktığınız sürekli aynı şey yapıyorsa artık uzaklaşabilirsiniz. İletişiminizi azaltabilirsiniz. Daha az görüşebilirsiniz. Ama önce uyarıyoruz sevgili öğrenciler. Evet, burada atasözleri e, ve özdeyişler verilmiş. Bin düşün, bir konuş. Ayağa kalkacaksan iyi bir iş yapmak için kalk. Konuşacaksan hikmetli konuş, oturacağın zaman da edepli otur. Söz gümüşse sükût altındır. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Yukarıdaki metinde bahsedilenlerden yola çıkarak konuşma adabına uygun olan üç davranış yazın diye söylüyor. Ne yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim? Birincisi bakın bin düşün bir konuş. Yani düşünmeden konuşmamalıyız. Birincisi bu değil mi? Yani düşünmeden konuşmamalıyız. Önemli kısmı birincisi burası sevgili öğrencilerim. Daha sonra ayağa kalkacaksan yani e, iyi bir iş yapmak için kalk. Konuşacaksan hikmetli konuş. Oturacağın zaman da edepli e, ol diye söylüyor. E, doğru bir, bakın şurada söz gümüşse sükût altında. Bunları birleştirdiğimizde e, doğru bir iletişim önemlidir. Doğru bir iletişim önemlidir diyebilirsiniz. Çünkü bakın birbirimizi e, dinleyeceğiz. Çok fazla konuşmayacağız. E, daha sonra bakın şuradaki önemli, bakın hikmetli konuş, edepli otur derken söz, ya bunların devamında e, konuşmada evet ağzımızdan çıkanlar nedir sevgili öğrencilerim? Önemlidir değil mi? Evet, önemlidir. Böyle yapabiliriz. Faydalı ve amacına uygun konuşmalıyız. Amacına uygun konuşmalıyız sevgili öğrencilerim. Burası önemli.
Bir de bakın şurada iyi bir iş yapmak için kalk, oturacağın zaman edeple otur demiş. Bir de insanlar konuşa konuşa anlaşırlar demiş. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde bir de e, amacına ve ortamına uygun konuşmak e, diye söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, amacına ve ortamına uygun konuşmalıyız. Burası da önemli sevgili öğrenciler. Yavrum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ortak koşmak elbette büyük bir zulümdür. Yavrum, şüphesiz yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığında olsa ve bir kayanın içinde yahut göklerde ya da yerin içinde bile olsa Allah onu çıkarır, getirir. Çünkü Allah en gizli şeyleri bilendir. Her şeyden hakkıyla haberdar olandır. Yavrum, namazı dosdoğru kıl, iyiliği emret, kötülükten alıkoy, başına gelen musibetlere karşı sabırlı ol. Çünkü bunlar kesin olarak emredilmiş işlerdendir. Küçümseyerek surat asıp insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek gülme. Çünkü Allah hiçbir kibirliği, övüneni, kibirleneni sevmez. Buna göre Hazreti Lokman'ın oğluna öğütlerinden hayatınıza uygulamanız gerekenlerden beş tane yazın diye söylemiş. Bir kere Cenab-ı Hakk'ın bakın her şeyi bildiğinden bahsediyor. Şöyle yazabiliriz. Evet, Allah'ın her şeyi ne yaptığını bildiğini, gördüğünü evet, anlamalıyız. Birinci kısım Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğü sevgili. Bunlara dikkat etmeliyiz. Daha sonra Cenab-ı Hakk'a doğru bir şekilde yaklaşmalıyız. Bakın, evet, ne diyor? Allah'a ortak koşmamak. Ee, şunu da yazalım. Allah'a şirk koşmamalıyız. Allah'a şirk koşmamalıyız. Yani Allah'a ne koşmamalıyız? Ortak haşa ne yapmalıyız? Koşmamalıyız. Mesela namazımızı kılmakla ilgili bir uyarı var. Evet, namazımızı doğru kılmalıyız. Bundan bahsediyor. Ee, kötü şeylerden uzak durmaktan e, bahsediyor sevgili öğrencilerim. Evet, iyiliği emret, kötülüklerden alıkoy, musibetlere sabırlı ol derken, evet, kötülüklerden uzak durmalıyız. Yani kötülüklerden ne yapmalıyız? Uzak durmalıyız yazabiliriz. Yani e, insanlara bakın suratı asma dediği için e, şöyle yazabiliriz. İnsanlara güler yüzlü olmalı veya davranmalı. E, evet, insanlardan uzaklaşmamalıyız.
Uzaklaşmamalıyız. Bazıları kendi kabuğuna çekip tamamen uzaklaşabiliyor. Evet. Ee, bakın yeryüzünde böbürlenerek yürüme e, diye bahsediyor. Evet, kibirli olmamalı. Değil mi? Bundan bahsediyor. E, büyüklenmemeliyiz yani. Evet. Büyüklenmemeliyiz. Çok uzun diye hızlı yazıyorum. Yazım biraz şey oluyor. Kusura bakmayın. Bir de e, sıkıntılara karşı sabırlı olmaktan bahsediyor değil mi? Sıkıntılara karşı ne yapmalıyız sevgili öğrencilerim? Sabırlı olmalı. Yani burada niye sabır kastediyor? Ah vah edip e, sağı solu parçalayıp kendimize zarar verip helak etmemeliyiz. Ne yapmalıyız? Sabretmeliyiz sevgili öğrencilerim. E, Tahiyyat suresinde eksikler verilmiş. Ne yapacağız şimdi? Bunları tamamlayacağız. Bundan da bekliyoruz. Sorulabilir. Ettehiyyatü hakikaten iyi bilelim sevgili öğrencilerim. Evet, ettehiyyatü lillahi ve salavatü değil mi? Ve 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 tayyibet. Esselamu aleyke eyyühenne biyyü ve rahmetullahi ve berekatü. Esselamu aleyne ve ale ibadille salihin. Evet, devamı zaten eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Evet. Selam, rahmet ve bütün güzellikler, evet, iyilikler kim içindir sevgili öğrencilerim? İyilikler Allah içindir. Evet, ey peygamber, Allah'ın rahmeti ve bereketi selamı senin üzerine olsun. Selam bize ve Allah'ın iyi kullarının üzerine olsun. Tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine tanıklık ederim ki evet Muhammed Aleyhisselam peygamberimiz, şöyle artık oraya uygun olduğu için Muhammed onun kulu ve elçisidir diye yazarsınız. Hazreti Muhammed'in torunlarıyla olan ilişkisi, bu da büyük ihtimal sorulacak. Çünkü bakanlık sorularında da bu yer almıştı. Bunun üzerine çok fazla duruluyor sevgili öğrencilerim. Örnekler verin diye söylemiş. Şöyle yazalım. Peygamberimiz, Peygamberimiz yani torunlarına şefkatle ve merhametle yaklaşırdı. Merhametle yaklaşırdı. İşte onlarla ilgilenirdi diyebiliriz. Onlarla ilgilenirdi. İhtiyaçlarını görürdü. İhtiyaçlarını ne yapardı? Görürdü. Mesela örnek davranışlar demiş. Onlara mesela ne yapmış sevgili öğrencilerim? İsim vermiş Peygamber Efendimiz değil mi? Onların ne yapmış? E, isimler koymuş. Onlara kurban kesmiş.
Bunları yazabiliriz. Başka ne yazabiliriz? Onlar adına sadakalar vermiş. Onları sevdiğini göstermiş değil mi? Sadakalar vermiş. Onların iyi huylu olması için, e, Cenab-ı Hakk'ın onları koruması, kollaması için değil mi? Onlarla şakalaşmış diyebiliriz. Bu çok fazla anlatılır değil mi? Peygamberimiz torunlarıyla e, şakalaşırmış, şakalaşmış onlarla. Onu yazabiliriz. Oyun oynamışlar birlikte. Evet, onlarla oyun oynamış. Bunu yazabiliriz. E, hastalanınca ilgilenmiş. Bakın tedavilerine yardımcı olmuş. Ziyaret etmiş. Bakın bu çok önemli. Evet, ziyaret etmiş, sorunlarıyla ilgilenmiş. E, bunları çoğaltabilirsiniz. Evet. İyi bir ahlak üzerine şey olmasın. Bir de eğitimleriyle ilgilenmiş sevgili. Bunu da ekleyebilirsiniz. Evet, eğitimleriyle ilgilenmiş. Bunları yazabilirsiniz sevgili öğrencim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bakanlık sorularımıza çözdüm. Lütfen onları da izleyin. Yazılı tarihlerinizi ve aldığınız notları yazarsanız memnun olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.